Arkadaşlar sipariş ettiğimiz üzere bebeklerimizin mamaları geldi. Ee, bebeklerin işte Max Efendi'nin ve sokak hayvanlarının mamaları geldi. Bunları açalım. Biliyorsunuz çok can var. Çok can var ve bu canlara birilerinin bakması lazım, bir şeyler yapması lazım. Dur çocuğum, tamam. Sana da var, bebeklere de var. Bakalım ne gelmiş. Evet. Bu herhangi bir ürün reklamı falan değildir. Tamamen kendi imkanlarımızla aldığımız bir şey. Ee, zannetmeyin yani. Herhangi bir sponsorluk gibi, bir yardım gibi bir şey gördüğümüz yok kimseden. Yani tanıtım değildir. Evet, iki tane on sekiz kilo mama alabildik. on sekiz miymiş? Evet. İki tane on sekiz kilo mama alabildik. Şimdi bunları ufak ufak hazırlayalım. Hayvanlarımıza götürelim. Bebekler açtır, mama bekliyordur. Hadi bakalım. Max, bebekler de yesin değil mi oğlum? Hadi bakalım. Yesin değil mi oğlum? Bebekler de yesin. Tabii.